Akademitivi'ye hoş geldiniz. Videoda karşılaşacağınız içerikler PruvaAkademi Yayınlarının İkon Serisi kitaplarından faydalanarak hazırlanmıştır. İkon Serisi kitaplara ve PruvaAkademi'nin diğer kaynaklarına ulaşmak için açıklamalar kısmında paylaştığımız linklere tıklayabilirsiniz. Bu dersimizde sizlerle çarpanlar ve katlar konusundan iki doğal sayının en büyük ortak bölenini yani E B O B'u göreceğiz. İki doğal sayının ortak bölenlerinden en büyüğüne bu sayıların en büyük ortak böleni yani E B O B'u denir. A ve B iki doğal sayı olmak üzere bu sayıların en büyük ortak böleni şu şekilde E B O B parantez içinde A virgül B şeklinde gösterilebilir. Örneğin seksen dört ile doksan altı sayılarının E B O B'unu bulmak istersek seksen dört ve doksan altıyı yazıp asal çarpanlarına ayırır gibi çizgimizi çektikten sonra en küçük asal sayıdan başlayarak teker teker sayılarımızı bölüyoruz. seksen dördü ve doksan altıyı ikiye böldüm. İkisini de bölebilen sayıları yani ortak bölünebildikleri asal sayıları yuvarlak içine alıyoruz. seksen dördü ve doksan altıyı ikiye böldüm. kırk iki kırk sekiz. Yine ikiye böldüm. yirmi bir yirmi dört. ikiye bölünen bir tane sayı var. yirmi dört var sadece. ikiye böldüm. yirmi biri bölemediğim için artık yuvarlak içine almadım. Bir daha ikiye böldüm. yirmi bir on iki. ikiye böldüm. yirmi bir altı. ikiye böldüm. yirmi bir üç. Şuradaki ikiler yirmi dördü on ikiyi ve altıyı bölerken yirmi biri bölemediler. Yani ortak bölen olamadılar. O yüzden yuvarlak içine almıyorum. E B O B değerini hesaplamakta kullanmayacağım. Daha sonra artık iki sayımızda yirmi bir de şuradaki yirmi bir de üç de artık ikiye bölünemediği için bir sonraki asal sayıyı düşünüyorum. üçe böldüm. İkisi de üçe bölünebildiği için yuvarlak içine aldım. yirmi biri üçe bölünce yedi, üçü üçe bölünce bir. Artık yediyi yediye bölünce bir sonucuna ulaştım. Yuvarlak içine aldığım sayılar seksen dört ve doksan altı sayılarının ortak bölünebildiği asal çarpanlar, asal sayılar. Bu sayıları yan yana yazıp çarptığım zaman seksen dört ve doksan altının E B O B değerlerinin ne olduğunu bulmuş oluyorum. iki tane iki var, iki üzeri iki. Bir tane üç var, çarpı üç yaptığımda on ikiyi seksen dört ve doksan altının E B O B değeri olarak hesaplamış oluyorum.
EBOB problemi çözerken dikkat etmem gereken en önemli nokta burası. Büyük parçanın verilip küçük parçanın istendiği sorularda her zaman ben EBOB kullanmak durumundayım. Verilen sayıların EBOB değerlerini bularak sorunun bizden istediğine göre o değerleri kullanıp çözüme ulaşmaya çalışacağım. Bunu ilerleyen kısımlarda soru çözümlerimizde zaten daha detaylı tekrar etmiş olacağız. EBOB bulurken bilmem gereken birkaç püf noktası var. Bu püf noktaları kullanarak aslında şurada kullanmış olduğum asal çarpanlarına ayırma, ortak asal sayı çarpanlarını bulma kısmını yapmadan daha hızlı bir şekilde EBOB hesaplayabiliyorum. Bu özelliklerden biri, birbirinin katı olan iki sayının E B O B'u her zaman küçük sayıya eşittir. Birbirinin katı derken biri diğerine tam bölünebilen sayılardan bahsediyorum. on iki ile yirmi dört. yirmi dört on ikiye tam bölünebiliyor. Diyorum ki on iki ve yirmi dördün E B O B'u on ikidir. Yani küçük sayının kendisine eşittir. Bir diğer maddemiz, ortak böleni olmayan sayıların E B O B'u birdir. Ortak asal çarpan bulamıyorsam o sayıların EBOB değerlerinin bir olduğunu anlayacağım kısacası. Bir notla devam edelim. Asal çarpanlarına ayrılmış olarak verilen sayıların E B O B'larını bulunmak istendiğinde, E B O B'ları bulunurken az önceki gibi sayıları direkt elli, altmış, kırk beş, seksen dört, doksan altı vermek yerine asal çarpanlarına ayrılmış haliyle verirse yapmam gereken şey sadece şu iki madde. Eğer ki ortak asal çarpanlar görüyorsam üssü küçük olanları alıyorum. Ortak olmayan asal çarpanların hiçbirini almıyorum. Ne demek istiyorum? Hemen örneklerde bunu inceleyelim. Ortak asal çarpanlara bakıyorum. İkiler ortak. Ne demiştik? Üssü küçük olanı al. O zaman EBOB A ve B sayısı dediğimde ortaklardan küçük olanı aldım. iki üzeri iki. Çarpı üçler ortak. Küçük olanı aldım. üç. beş ve yedi ortak değil. Ortak olmayan kısımları alma diyordu. O kısımları almadım. O zaman A ve B sayılarının EBOB değerleri iki üzeri iki yani dört çarpı üçten on ikidir diyebiliriz. Yine ortak olanlara bakıyorum. iki C'de var ama D'de yok. Ortak değil.
beş C'de var ama D'de yok. Ortak değil. Ortak olan hiçbir şey yok. Bir önceki kısımda şunu görmüştük. Ortak çarpanları olmayan sayıların E B O B'ları birdi. O zaman E B O B C ve D'nin ortak çarpanı olmadığı için E B O B'ları birdir diyorum. Üçüncü örneğimize devam edelim. iki E'de var ama F kısmında yok. ikiyi eledim. üç burada da var, burada da var. Küçük olanı aldım. Yani E B O B E ve F dediğimde üç üzeri iki olacak. Çarpı başka bir şey var mı bakalım. beşler ortak. Küçük olanı aldım. beş üzeri iki de olacak. Başka ortak bir şey var mı? F'de yedi var ama E'de yedi, yedi yok. O zaman ortak başka bir sayı bulamadım. O zaman da diyorum ki dokuz, üçün karesi, beşin karesi yirmi beş. yirmi beşe dokuzu çarparsam o zaman E ve F'nin E B O B değerleri iki yüz yirmi beş olacaktır. Yine dersimizin başında bahsettiğimiz notlardan biriyle devam ediyorum. Her zaman E B O B değeri hesaplamak için asal çarpanlarını ayırmak zorunda değilim. İpuçları kullanacağım. Pratik yöntemler aklıma getireceğim. Bunlardan biri birbirinin katı olan sayıların E B O B değerleri her zaman küçük olan sayıya eşitti. Bunu nasıl yapıyorum? Şimdi örneklerde yirmi ve kırk var. O zaman E B O B değerleri yirmidir. Yani küçük olandır. Birbirinin tam katı. on altı ve otuz iki E B O B değerleri on altıdır. seksen dört ve kırk iki E B O B değerleri kırk ikidir. Üslü sayı olarak verdiği zaman da şaşırmayın. Yine hangisi hangisinin tam katı görebilirsiniz. on üzeri üç ve on üzeri dört. O zaman küçük olan sayı on üzeri üç. beş üzeri iki ve beş üzeri dört yine birbirinin tam katı. O zaman beş üzeri iki E B O B. iki üzeri on bir ve iki üzeri on üç. iki üzeri on bir daha küçük ve biri diğerinin tam katı olduğu için E B O B değeri iki üzeri on birdir diyebilirsiniz. Başka bir soru tipi. A bölü B'nin üç bölü beş olduğunu söylemiş ve bana A ile B sayılarının E B O B'larının da dört olduğunu vermiş. Şimdi kesirlerde A bölü B'yi ben hemen şurada A bölü B'yi üç bölü beş olarak yazabilirim ama belki bu sayı otuz bölü ellidir. Belki bu sayı üç yüz bölü beş yüzdür. Yani aslında en sade haline getirildikten sonra üç bölü beşi elde etmişim. E, en sade haline getirmek için kesirlerde ne yapmam gerekiyor? Pay ve paydayı aynı sayıya bölmem gerekiyor. Bana aslında EBOB değerini verirken bu iki sayının bölünebildiği en büyük sayıyı vermiş. Yani sadeleştirebildiğim en büyük sayıyı vermiş. O zaman ben burayı dört ile genişletirsem A bölü B'nin on iki bölü yirmi olduğunu söyleyebilirim. Yani A sayısı on ikidir. B sayısı yirmidir. Artık istediği soruyu sorabilir. A sayısıyla B'nin toplamını sormuş. on iki ile yirmiyi topladım. Sonuç otuz ikidir dedim. A'dan B'yi çıkart diyor. on ikiden yirmiyi çıkarttım. Sonuç eksi sekizdir dedim. A ile B'yi çarp, yani on iki ile yirmiyi çarp diyor. Sonuç iki yüz kırktır diyorum. Bana kesir olarak en sade halini verdiği sayıların EBOB değerlerini de verirse EBOB'la genişlettikten sonra sayıların artık kaç olduğunu, karşılık gelen değerlerin neler olduğunu bulmuş oluyorum. Evet, artık problemlerle devam ediyoruz. Hacimleri yüz yirmi litre ve iki yüz on litre olan iki depodaki yağlar birbirine karıştırılmadan en büyük hacimli şişelere doldurulacaktır. Şimdi dersimizin başında problemlerle alakalı şöyle bir şeyden bahsetmiştik. Eğer büyük sayıdan küçük sayıya gidiyorsam, yani bütünden parçaya doğru gidiyorsam, parçaladığım, ayırdığım bir şey varsa bu problem EBOB problemiydi. Burada da ne yapıyor bakın? yüz yirmi litre ve iki yüz on litreyi en büyük hacimli şişelere dolduruyor. Yani şişelere paylaştırıyor anlamına geliyor. O zaman ben yüz yirmi sayısının ve iki yüz on sayısının E B O B'unu bulursam şişelerin hacminin ne kadar olabileceğini, en çok ne kadar hacimde şişe kullanabileceğimi bulabilirim. Asal çarpanlarını ayırmak yerine ben işi biraz daha hızlandıracağım. Daha rahat işlem yapabilmek için. yüz yirmi ve iki yüz on. Bunların ikisi de ona bölünüyor. O zaman on iki ve yirmi bir diye devam edebilirim. Ortak bölünebildikleri say-, sayılar üzerinden gidiyorum. on iki ve yirmi bir. İkisi de ortak olarak üçe bölünüyor. dört ve yedi. Artık ortak bölünebildikleri bir şey yok. Burası bana EBOB değerini verecek. EBOB yüz yirmi ve iki yüz on otuza, yani on çarpı üçten otuzu verecek diyorum. Bu bana bir şişenin maksimum kapasitesini söylüyor.
Bir şişenin alabileceği maksimum kapasite. Bu iş için kullanacak şişelerin hacmi demiş. Yani biz aslında X'i otuz bulduk. Kullanacak şişe sayısı da Y demiş. O zaman kullanacak şişe sayısı yüz yirmilikleri otuzarlık şişelere doldurursam dört şişe buradan ihtiyacım var. iki yüz onlukları otuzarlık şişelere koyarsam yedi şişe buradan ihtiyacım var. Burayla buranın toplamı kadar şişeye ihtiyacım var. dört artı yediden on bir şişeye ihtiyacım var. Yani Y değeri de on birdir dedim. Bana X ve Y'nin toplamını sormuş. Yani otuz artı on birden sonucu kırk bir olarak bulmuş oluyorum. Bir başka soru tipiyle devam ediyorum. Hasan amca kenar uzunlukları iki yüz elli metre ve yüz seksen metre olan tarlasının kenarlarına köşelere de denk gelmek şartıyla eşit aralıklarla ağaç dikecek. Hemen görsel olarak bunu bir oluşturmaya çalışayım. Şöyle bir tane dikdörtgen çizdim. Çok güzel çizemesem de dikdörtgen olduğu belli olan bir şekil çizmiş oldum. yüz seksen metre kısa kenarı, iki yüz elli metre uzun kenarı. Şimdi problem EBOB problemi mi değil mi? Neden EBOB, EBOB problemi onu anlamaya çalışıyorum. Söylediği şeyi çizmiş olduğum şeklin üstüne yerleştirmeye çalışayım. Tarlasının kenarlarına köşelere de gelmek şartıyla eşit aralıklarla ağaç dikecek. Yani şöyle köşelere de denk gelecek şekilde şöyle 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 eşit aralıklarla parçalayacak. Yani bütün şeklimi parçalara ayıracak. O zaman EBOB çözüyorum. EBOB problemi yapıyorum. O zaman ben iki yüz elli ve yüz seksenin E B O B'unu bulursam bu aralıkların ne olabileceğini bulurum. ona böldüm. yirmi beş, on sekiz. Başka ortak bölünebildikleri bir şey yok. O zaman EBOB iki yüz elli ve yüz seksen eşittir on dedim. Bu bana neyi söyleyecek? Aralıkların, aralıkların maksimum değeridir bu. Yani dikeceğim köşelerde denk gelmek şartıyla dikeceğim ağaçların arasındaki mesafe maksimum on metre oluyor. Maksimum yapmamın sebebi de en az ağaca ihtiyaç duyabilmek için aralığı maksimum yapıyorum. Ağaç sayısı bulunurken ağaç sayısı bulunurken tüm şekil tüm şeklin çevresi bölü Aralık uzunluğu diyorum. Tüm şeklin çevresi. Hemen şöyle hesaplayayım. iki yüz elli burası. yüz seksen burası. Yani kaç olmuş oldu? dört yüz otuz. Bir de bunu iki ile çarptığımda bu şeklin çevresini veriyor. Hesaplamak zorunda değilim. Zaten sadeleşecek. Aralık uzunluğunu da zaten on bulmuştum. Bir de ona bölersem bakın sadeleşen sayılar çıktı. Sıfırlar gittiği zaman kırk üç çarpı iki yani seksen altı tane ağaca ihtiyacım vardır diyorum. Bir başka soru tipi yine EBOB problemi. Nasıl anladım? Parçalama var bakın. Soruya baktığım zaman parçalama benim gözüme direkt çarptı kelime olarak. O yüzden E B O B'dur deyip devam edebilirim. Ali Usta uzunlukları yüz kırk dört metre ve yüz doksan altı metre olan iki çubuğun, hemen iki tane çubuk çizeyim şöyle. yüz kırk dört metrelik bu olsun. yüz doksan altı metrelik de bu olsun. İki çubuğun uzunlukları birbirine eşit olacak şekilde parçalara ayrılacak. Bu iş için Ali Usta'nın en az kaç kesime ihtiyacı vardır? En az kaç kesim işlemi yapar diye soruyor. En az kaç kesim işlemi yapması gerekiyorsa parçalar maksimum uzunlukta olmalı. Yani benim yüz kırk dördü ve yüz doksan altıyı bölebildiğim en büyük sayı, yani bu sayıların EBOB değerlerini bulmam lazım. Hemen yüz kırk dört, yüz doksan altıyı yazdım. Şimdi hızlıca büyük bir sayı aklıma gelmedi. O yüzden normal ikiden başlayarak bölerek gideyim. ikiye böldüm. yetmiş iki, doksan sekiz. Yine aklıma bir şey gelmedi. ikiye böldüm. otuz altı, kırk dokuz. Bir daha bölünecek bir şey kalmadı. O zaman benim EBOB değerim iki çarpı ikiden dörttür. Bu yani parçaların olabileceği maksimum uzunluk dörder metreymiş. O zaman hemen şöyle yapıyorum. kırk dört, yüz kırk dördü dörde böldüm. otuz altı, yüz doksan altıyı dörde böldüm. kırk dokuz. Şimdi bulmuş olduğum otuz altı ve kırk dokuz parça sayısı. Ama bana kesim işlemini soruyor. Kesim sayısı her zaman, hemen şuraya not olarak düşeyim. Kesim sayısı her zaman parça sayısının bir eksiğine eşittir. O zaman ne yapacağım? otuz altı parça varsa otuz beş kesim burada yapması gerekiyor. kırk dokuz parça varsa kırk sekiz kesim burada yapması gerekiyor. Yani toplamda otuz beş artı kırk sekizden otuz beş artı kırk sekizden toplamda seksen üç kesim yapması gerekiyor. Farklı bir soruyla devam ediyoruz. Doktoru Ayla Hanım'a içmesi için iki farklı ilaç vermiştir. İlaçların birinde kırk sekiz hap, diğerinde ise kırk iki hap bulunmaktadır. Ayla Hanım her gün ilaçlardan eşit miktarlarda hap içecektir. Her gün eşit miktarda hap içeceğim. O zaman kırk sekiz ve kırk ikiyi bölebilecek bir şey lazım. Yani bana kırk sekiz ve kırk ikinin EBOB değeri lazım. İlk önce E B O B'larını bulayım. Daha sonra soruda benden ne istiyorsa onu hesaplayabilirim. kırk sekiz ve kırk iki hemen ikiye böldüm. yirmi dört, yirmi bir. ikiye bölünmüyorlar artık. üçe böldüm. sekiz burası, yedi burası. sekiz ve yedi ortak bölenleri kalmadı. O zaman kırk sekiz ve kırk ikinin EBOB değerleri iki çarpı üç yani altıdır. Bu şu demek, günlük hap miktarı. Her gün altışar tane hap içecekler yani. Buna göre Ayla Hanım aynı gün içmeye başladığı ilaçların tamamını en az kaç günde bitirir diyor. Evet, burası önemli artık. kırk sekiz tane olanı altışar altışar içip sekiz günde bitiriyor. kırk iki tane olanı altışar altışar içip yedi günde bitiriyor. Aynı gün içmeye başladığı ilaçların tamamını dediği için ilk gün başladı, ikisinden de içti. İkinci gün ikisinden içti. Üçüncü gün, dördüncü gün, beşinci gün, yedinci gün ikisinden de içti ve burayı bitirdi. O zaman sekiz günde işini tamamen halletmiş olur diyebilirsiniz. Başka bir soru tipiyle devam edelim. Bir gezi için otele gelen altmış dört Alman, yetmiş iki Çinli turist odalara yerleştirilecekmiş. Tamam. Yine EBOB problemi olduğunu anladım. Çünkü altmış dört ve yetmiş ikiyi parçalayacağım. Odalara dağıtacağım. Hemen yukarıya EBOB problemi olduğunu yazayım. Her odada eşit sayıda ve aynı ülke vatandaşları kalmak şartıyla, yani Almanlar ve Çinliler birbirine karışmayacak. En az kaç oda gerekir diyorsa odalara maksimum kişi yerleştirmeliyim. Yerleştirmeliyim.
Yani altmış dördün ve yetmiş ikinin bölünebildiği en büyük sayıyı bulmalıyım. EBOB değerlerini bulmalıyım. Hemen altmış dört ile yetmiş iki de sekize bölünüyor zaten. sekize bölsem sekiz burası, dokuz burası, ortak bir şeyleri kalmadı. EBOB altmış dört ve yetmiş iki sekizdir dedim. Bu bir odadaki kişi sayısı. altmış dörtlük olanları sekiz odaya, yetmiş iki tane olanları yani Çinlileri bu sefer dokuz odaya yerleştiririm. Toplamda da sekiz artı dokuzdan on yedi odaya ihtiyaç duyarım. Başka bir soru tipiyle devam ediyoruz. Kenar uzunluğu yetmiş iki santim ve yirmi dört santim olan bir dikdörtgen kesilerek en az sayıda eş kareler elde edecek. Kesilerek, parçalanarak yani kare elde edeceğim. Demek ki yine problemim EBOB. Hemen ben şöyle bir şekil çizeyim. Yine dikdörtgene benzediğini düşündüğüm yirmi dört ve yetmiş iki kenar uzunlukları. Şimdi ben bunu parçalayacağım. İki kenardan da parçalamam gerekiyor. Yani kare elde edeceksem kareyi ben şu şekilde yerleştirdiğimi düşünürsem şu uzunlukla şu uzunluğun eşit olması lazım. Bu da şu demek. yirmi dörde de yetmiş ikiye de bölünebilen bir sayı bulmam gerekiyor. Eş kareler, en az sayıda eş kareler bulmak istiyorum. O zaman yirmi dört ve yetmiş ikinin E B O B'unu bulmalıyım. Bu sefer dikkat ederseniz hemen böyle yazdım. Neden? Çünkü yirmi dört ve yetmiş iki birbirinin tam katı. Nin tam katı. Birbirinin tam katı olan sayılarda ne oluyordu? EBOB değeri küçük olan sayıyı veriyordu. Yani yirmi dört. Bu şu demek. Karenin bir kenarı maksimum yirmi dört olabilir. Kaç kare elde edilir sorularında şunu yapıyorum. Büyük şekil, büyük şeklin alanı diyeyim hatta, bölü küçük şeklin alanı. Küçük şeklin alanı. Büyük şekil gördüğüm en büyük şekil. Yani yirmi dört çarpı yetmiş iki. E, küçük şekilde elde edeceğim şuradaki şekiller. Yani her bir kare. E, bir kenar uzunluğunu yirmi dört bulduğuma göre yirmi dört çarpı yirmi dört. O zaman artık sadeleştirebilirim. yirmi dörtte yirmi dört gitti.
bir kaldı. Sadeleşti yani. yetmiş iki ile de yirmi dördü sadeleştirirsem sonuç üç çıkar diyebiliyorum. Dersimizin burada sonuna geldik. İki doğal sayının en büyük ortak böleni yani E B O B'u öğrendiğimiz dersimizi bitirmiş olduk. Siz de bu tarz ders anlatım videolarının ve soru çözüm videolarının devamının gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenerek yorumlara paylaşılmasını beklediğiniz soru ve konu anlatım videolarını yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.